Arkadaşlar selamünaleyküm. Hüseyinoğulları Gayrimenkul'dan ben Ömer Hüseyinoğulları. Hepinizin malumu bildiği gibi 25. bölge 2. etap 15 Ocak'ta başladı ve 22 Şubat'ta bitti. Bu süreçte bizi tercih eden mülk sahiplerine ve kiracı arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Birinci etap ise ki şu anda içindeyiz. Gördüğünüz gibi şu anda inşaat şu anda devam ediyor. Birinci etapın 15 Mart'tan itibaren verilmesini bekliyoruz. Resmi açıklama yapıldıktan sonra WhatsApp grubundan gerekse internet ortamından sizlerle paylaşacağız. Dairenin teslimat süreciyle ilgili olarak öncelik olarak Halk Bankası'na gidiyorsunuz. Orada Halk Bankası'nda sözleşme yapıldıktan sonra şantiye alanına geliyorsunuz. Şantiye alanında şantiyedeki firma yetkilileriyle beraber dairenizi teslim alıyorsunuz. Bu süreçte daire içinde herhangi bir eksiğiniz varsa bu eksikleri firma yetkilisine söylüyorsunuz. Onlar not alıyorlar. Daha sonra bu eksikleriniz gideriliyor. Bu eksikleriniz giderildikten sonra daire içinde korniş, aspiratör, hermetik şopen gibi hizmetlerle ilgili olarak sizleri yönlendirebiliriz. İkinci etap sürecinde bizi tercih eden daire sahiplerine teşekkür ederiz. Bu süreçle ilgili olarak aynı şekilde birinci etapta da inşallah sizlere hizmet vermekten onur duyarız. Tekrar hayırlı olsun, güle güle oturun.